Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Ahir zamanda Deccal'ın geleceği ve şeriat-ı Muhammedi aleyhissalatü vesselam ortadan kaldıracağı, inkar-ı uluhiyet yani Cenab-ı Hakk'ın, Allah'ın varlığını inkar edeceği ve insanların çoğunu dalalete götürüp yeryüzünü fesada vereceğini Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam haber vermiştir. Ve bir hadis-i şerifte de Deccal'ın bir günü bir sene, ikinci günü bir ay, üçüncü günü bir hafta, dördüncü günde sizin günleriniz gibidir buyurarak bir gün bir günü bir sene olan kutuplardan çıkıp medeni İslam dünyasına doğru tecavüz edeceğini ifade etmiş. Evet, kutuplarda malum 6 ay gece 6 ay gündüz, yani bir sene bir gündür. Sonra biraz bu tarafa geldiğiniz zaman bir ay güneş batmayan yerler vardır. Daha sonra biraz daha bu tarafa geldiğiniz zaman bir hafta güneşin batmadığı yer vardır. Ve biraz daha bu tarafa doğru gelindiği zaman, yani Karadeniz'e doğru inildiği zaman ne oluyor? Bizim günlerimiz gibi olmuş oluyor. Demek ki inkar-ı uluhiyetle ortaya çıkan ve yeryüzünü fesada veren büyük deccal oradan çıkacak demektir ki bu komünizm olarak geçmiştir. Evet, komünizm kuzeyden yani Rusya'dan çıkıp bütün dünyaya yayılmış büyük bir fesat ve inkar hareketidir. Bunun karşısında İslamiyet'i yani Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini ispat eden, izah eden, elbette ki onların fitnesini, fesadını ortadan kaldıracak olan, ilmi olarak Allah'ın varlığını ispat eden, materyalizmi, tabiatçılığı, bütün şirk ve inkar düşüncelerini ortadan kaldıran elbette Kur'an-ı Azimüşşan'ın tefsiri olarak Risale-i Nur'da ne yapmıştır? Bunların karşısındaki bütün inançsızlık fikirlerini yıkmıştır. Dolayısıyla Risale-i Nur ve Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Kur'an tefsiri olan Risale-i Nur'la ne yapmıştır? Onların bütün fikirlerini, düşüncelerini çürütmüştür. Bu da İslamiyet'in bu zamanda temsilcisi olarak Bediüzzaman'ın ve Risale-i Nur'un hakikatlerinin olduğu ortaya çıkıyor ki Risale-i Nur hakikatleri Kur'an-ı Azimüşşan'ın iman hakikatlerinin tefsiri ve izahıdır. Bu zaman özellikle akıl, mantık ve fen hakim olduğu için bu hürriyet asrında elbette ki akla, mantığa, fenne, ilme dayanan Kur'an-ı Azimüşşan'ın hakikatleri ancak buna karşı çıkabilir. Bunların izahı gerekir ki bu izahları işte Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Risale-i Külliyat olarak yapmıştır. Onun için komünizmi, dinsizliği durduracak olan siyaset değil, Diplomatlık değil, iman hakikatleridir. O iman hakikatlerinin kalplerde, gönüllerde yerleşmesidir. Onun içindir ki ahir zamanda gelecek olan Deccal yeryüzünde fesada verirken onun karşısında tamir görevini yapacak olan Mehdi, yani hidayet rehberi olan zat ne yapacaktır? İman hakikatlerini kalplere, gönüllere, akıllara tespit ettirerek, kabul ettirerek hakim olacaktır. Yani Mehdi'nin hakimiyeti siyasi değil. Onun için siyaset vazifesinde ne yapıyor? Feragat ediyor. Çünkü siyaset su götürür bir meseledir. Bundan dolayı siyaseti kullanarak insanları aldatanlar işte Deccal ve siyaseti kullanan diğer menfaat şebekeleridir. Dolayısıyla onlarla mücadele onların usulleriyle, metotlarıyla olmaz. Nasıl olacaktır? İman hakikatlerinin kalplere, gönüllere yerleşmesi. İslam'ın hakimiyeti ne demektir? İslam'ın hakimiyeti bir devletin veya bir şahsın veya bir milletin yeryüzünde hakim olma davası değildir. İslam'ın hakimiyeti kalplere, gönüllere iman hakikatlerinin, Allah'a varlığının, birliğinin tespit edilmesi, sabit olması, akılların bunu kabul etmesi, kalplerin iknası, akılların iknası, kalplerin kabulü şeklindedir. Onun için iman akılla ikna, kalple tasdik ile ortaya çıkar. Sonra imandan sonra iman hakikatlerinin gönüllere, kalplere yerleşmesiyle vicdanlarda Allah korkusu ve ahiret duygusu olacak. Dolayısıyla yeryüzüne doğruluk hakim olacak, ibadet hakim olacak, ahlak hakim olacak ve hukuk hakim olacaktır. Yani adalet hakim olacaktır. İşte bu manevi olarak hakimiyet budur. Mehdi de gayet tabii ki bunun altyapısı olan iman hakikatlerini yerleştirecek bir şekilde Kur'an-ı Azimüşşan'ın tefsirini yapacaktır. Çünkü bu iman hakikatleri Kur'an-ı Azimüşşan'da teferruatıyla beyan edilmiştir. Ancak bu asrın anlayışına göre, fehmine göre izah etmek lazımdır ki bunu işte Risale-i Nur yapmıştır. Dolayısıyla ahir zamanda gelecek olan Deccal, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Adem Aleyhisselam zamanından kıyamete kadar ondan daha büyük fitne olmayacaktır buyurur. Evet, komünizm ve dinsizlik fitnesi bu zamanda özellikle çeşitli ideolojiler adı altında yeryüzünün her tarafını tamamen kuşatmış büyük bir fitnedir. Bunun karşısında ancak iman hakikatlerini ispat ve izahla cevap verilebilir ve ikna edilebilir. Bundan dolayı ahir zamandaki bu Mehdi Deccal mücadelesinin tarafları, yani iki kutbu, imanı temsil eden bu zamanda Risale-i Nur ve Bediüzzaman Said Nursi ve dinsizliği temsil eden de komünizm ve ideolojik diğer düşüncelerdir ki ateizm, deizm gibi çeşitli Dalalet fırkaları. Yani bunlara felsefi cereyanlar deniyor. Bu zamanda hakim olan budur. Onun için ahir zamandaki Deccal Süfyan mücadelesinin temelini bunlar teşkil edecektir. Ve bu da siyasi olmayacak. Hangi cephede olacaktır? İlmi, fikri, akli cephede olacaktır ki bütün bunlar içerisinde bulunduğumuz asırda yaşanarak gelen hadiselerdir. 19. asır ve 20. asır bu mücadelenin en geniş manada yapıldığı bir dönemdir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.